Merhaba arkadaşlar. Bugün Decathlon'dan aldığımız Oxelo çocuk skuterını tanıtacağız.
Decathlon'un Oxelo çocuk <laughs> scooter'ı. 3 tekerlekli bir scooter. Yumuşak plastik elciklerimiz var.
Bebek şeyi.
Burada gidonumuzu ayarlamak için bir tane güvenlik kelepçemiz var. Sıkmaya yarıyor. Burada da gidonumuzun yükseklik ayarı için 4 tane seçeneğimiz var. Çok yumuşak bir mekanizma. Tabii önce şu kelepçeyi serbest hale getiriyoruz. Tek parmakla yapılabiliyor. Ardından yükseklik ayarı. Evet, çok yumuşak bir mekanizma. Ürün neydi oğlum? 80 ile 120 mi?
Aha.
80 santimle 120 santim boyundaki çocuklar için uygun olduğu belirtilmekte. Kilitliyorum. Gidonu tamamen çıkarmak için şurada bir düğmemiz var. Bunu basıp yukarı çektiğinizde gidon demiri tamamen çıkıyor. Çok güzel.
Evet.
Geri takalım oğlum. Sen tak. Kolay olduğu görülsün böylece. Evet.
Çok kolay.
Frenimiz mevcut. Rahat basılma, ayak kaymasın diye tırtıklar da koymuşlar. Bu kısımda da çeşitli girinti çıkıntılar var. Ön tekerleklerimiz açılı. Bu daha yüksek yol tutuş ve daha rahat dönüş sağlıyor.
Bu arada
Çağan, tekerlekleri çevirir misin? Hı. Tekerleklerimiz bu şekilde ışıklı. Elbette bunların ne kadar zaman dayanacağı, ne kadar süre boyunca yanmaya devam edeceği bilinmez. Alt kısımda iskeletini görmektesiniz ürünün. Şuraya bakalım. Bir dakika oğlum, bir dakika bastırma. Şurayı göreyim. Görünmüyor ki burada da beyazın üstüne beyaz. Işıktan net görünmüyor olabilir. Fransa'da tasarlandı, Çin'de üretildi yazmakta. 50 kilo maksimum ağırlık diyor kullanıcı ağırlığı olarak. Başka burada bahsedilmeye değer bir şey yok. Ürün hafif bir ürün. Kalitesi, plastiğinin dokusu, kalitesi, ağırlığı güzel. Çocuk için tasarlanmış güzel bir ürün. Oğlum bir şöyle ileri geri biner misin? Çağan, halının üstünde bir iki gidip gelir misin oğlum?
Sen kaç kilo oldun?
Ben 29'um sanırım.
29'u geçmişizdir. 30, 31 falansındır.
Yok, 29.
Öyle mi? Bu evde tartı vardı değil mi? Bir tartılalım birazdan.
Ama o bebek şey.
Tamam, bakarız. Hadi bir buraya doğru sür bakalım.
Yarım saattir manevra.
Ürünü en çok kullanan sensin. Senin yorumun nedir?
Ben bu böyle eğerek şey alıştığım için bu onda dengede kalamıyorum.
Senin scooter'ında
Böyle eğiliyorum.
ürün eğilerek dönüyor senin kendi scooter'ın.
Böyle, böyle oluyor.
Ama bunda öyle bir şey yok. Tam bir eğim yok. O alışkanlıkla alakalı. Ürünün özelinde diyeceğim bir şey var mı?
Yok.
Yok. Güzel bir ürün mü? Makul bir ürün olduğunu düşünmektesin. Malzeme kalitesine, sarsıntısına, darbe yemişine ne dersin?
İyi.
Bir şöyle 30 küsur kilosun dedik. Evet, şöyle bir ağırlık ver oğlum. Gövdesi ne kadar esniyor görsünler. Tamam, şimdi tamamen in üründen. Evet. Yere olan mesafesi bu şekilde. Yani benim bir tane parmağım. Tabii iskelet iki parmak yukarıda. Neyse. Güzel bir ürün. Decathlon ürünleri zaten makul ve kaliteli oluyorlar. Hoş bir ürün. Alacak, kullanacak, sahip olanlara, sahip olacak olanlara güle güle kullansınlar diyelim. Bugün kaç Kasım oğlum? 12 mi? 12 Kasım tarihi itibariyle, pardon, dur.
Geçmişizdir.
Pazartesi 10 Kasım'dı. Atatürk'ü anma günü.
Salı.
11, 12. Doğru, 12 Kasım. 12 Kasım tarihi itibariyle ürünün Decathlon'daki fiyatı 3000 lira. Set olarak dizlik ve kaskla beraber aldığınızda 4200 lira. Takdir sizindir. Ürün güzel bir ürün. Sahip olacaksanız, kullanacaksanız güle güle kullanın diyelim, kazasız belasız.
Bye bye.